Ajda Pekkan'dan Kenan Doğulu'ya birbirinden ünlü isimlerin konserlerinden keyifli anlarla İstanbul turumuz devam ediyor.
Gündüzünden gecesine İstanbul'da ünlülerle dolu bir haber turuna hazır mısınız? Bakalım kimler takılmış kameralarımıza? Show TV'nin sevilen dizisi Kızılcık Şerbeti'nin oyuncusu Ceren Karakoç'u Nişantaşı'nda görüntülüyoruz. Tatil sezonunu kapatmak üzere başarılı oyuncu. Malum fenomen dizinin yeni sezon çekimlerinin başlamasına az kaldı.
Nasıl geçiyor vakit? Yazın şu an tatil yok mu?
Güzel vardı.
Tatil vardı galiba.
Bir Alaçatı, bir Selimiye yaptık.
Böyle bir paylaşımlar herhalde.
Şimdi haftaya bir daha bir Alaçatı var. Sonra da kapatıyoruz. 28'inde başlıyoruz zaten inşallah.
Nasıl geçti tatil?
Güzel. Güzel bir sezon geçirdik. Yorulduk. Güzel dinlendik. İyi oldu bizim için.
Dışarı çıktığında gözlük taktığı için sevenleri tanıyamıyormuş Ceren Karakoç'u. Hatta dizide eşini canlandıran Serkan Tınmaz'a takılıyormuş bu konuda.
Çok popüler bir dizisiniz.
Evet.
İnsanlar nasıl tepki veriyor sokakta görürken sizi, yürürken tanıyorlar mı? Siz tanınmamak için bir çaba sarf ediyor musunuz?
<laughs> Yok, çaba sarf etmiyorum. Ben hep güneş gözlüğü kullanıyorum. Şimdi Serkan'a dedim hatta. Gözlük takmıyorsun dedim. Sürekli senden dolayı pişti <laughs> oluyoruz, yakalanıyoruz dedim. <laughs> Gözlük takmayacaksan yanında yürümüyorum falan dedim. Ama siz de yakaladınız tabii. Artık seyirci tanıyor ve biliyor.
Evet.
Sağ olsun. Güzel ya.
Yeni sezonun senaryosu gelmiş Ceren Karakoç'a. Kızılcık Şerbeti'nin yeni sezonu yine efsane olacak gibi görünüyor.
Gelecek sezon için neler olacak? Neler düşünüyorsunuz? Değişiklik var mı? Ya da böyle.
Vallahi bize de dün geldi biliyor musunuz senaryo, ama biraz okuduğum kadarıyla yine bomba gibi bir sezon geliyor. Ben hep aynı şeyi söylüyorum. Yine burada da söyleyeceğim. İkinci sezon daha fena bir sezon.
Yani yine aynı konular üzerinde mi dönecek? Benzer değişiklikler olabilir.
Muhakkak olacaktır. Tabii bunu 3 bölümden anlamak mümkün değil. Melis Hanım ve Zeynep yine coşturacaktır.
Annenler sende mi kalacak?
Onlar gelemeyecekler Nursema.
Nasıl gelemiyor? Annemlere geleceklerini söylemişsin.
Aynen öyle dediler ama babam rahatsız ya. Yol gözlerinde büyüdü herhalde. Ben de daha fazla vakit kaybetmek istemedim. Biz Sönmez teyze bir de Alev'le geleceğiz sorun olmazsa.
Yok. Sorun olmaz tabii.
Serkan Çayoğlu'nu İstanbul'da bir mekan çıkışında görüntülüyoruz. Geçtiğimiz günlerde görüntülediğimiz romantik aşk tatili sonrası iş için İstanbul'a dönmüşler eşi Özge Gürel'le.
Çeşme tatili, Bodrum tatili nasıl geçti, neler söyleyeceksiniz?
Evet. Güzel geçti vallahi. Ufak ufak böyle birkaç günlük tatiller yaptık bu sene.
Şimdi artık tatil bitti diyelim. Artık işe başladık. Bundan sonra artık bakacağız.
Magazin dünyasının örnek çiftlerinden biri onlar. Serkan Çayoğlu bakın neye bağlıyor bunu.
Peki aşk deyince konumuz sosyal medyadaki Özge Hanım'la paylaşımlarınız da çok seviliyor. Gıpta ile aslında işe gösterilen çiftlerden birisiniz.
Eyvallah.
Bunu neye bağlıyorsunuz? Çünkü sosyal medyada hep güzel yorumlar geliyor size de.
Ya biz olduğumuz gibiyiz. Yani samimiyeti herhalde diyebilirim. Yani biz her zaman olduğumuz gibi davranmaya çalışıyoruz. Herhalde o da yansıyor.
Fit görünümüyle dikkat çekiyor Serkan Çayoğlu. Tabii bunda eşi Özge Gürel'in evde yaptığı tencere yemeklerinin payı çok büyükmüş.
Peki evde yemekler nasıl şekillendi bu süreçte? Değişti mi durumlar?
Ya diyet benlik bir şey değil ya. Gerçekten yapamıyorum. Hani bu şey olsun diye söylemiyorum. Birazcık tatlıyı kesince zaten kendi kendine zaten bu kadar spor yapınca oluveriyor. Evde de evet, evde yemek yapılır bizde. Özellikle tencere yemekleri çok yenir. Yapmaya çalışırız zaman buldukça. İşte ne bileyim mesela sarmayı çok <laughs> severiz ama onun da zahmeti biliyorsun çok zahmetli bir şeydir.
Öyle mi?
Ama elimizden geldiğince yapmaya çalışıyoruz.
Sizin de eliniz lezzetliymiş galiba. Siz de yapıyormuşsunuz yemek arada öyle. Var mı favori yemekleriniz sizin de?
Kim diyor onu ya? Nereden duydunuz? <laughs> Yok yok, fena değildir ama bizim mutfakta genelde patron Özge, ben <laughs> çırak. İşte soğan sarımsak işleri bende ama yok ben de yorumumu katarım yani.
Kaan Yıldırım'ın Londra'da Pınar Deniz'e evlenme teklifi etmesini soruyoruz. Henüz konuşamamış yakın dostuyla.
Yakın dostunuz Kaan Yıldırım da Pınar Hanım'a evlilik teklifi etti. Siz onunla ilgili neler söylemek istersiniz? Hiç konuştunuz mu? Tebrik etme durumunuz oldu mu?
Yok daha konuşamadım. Onlar daha yurt dışında. Yani daha arayamadım Kaan'ı ama o beni mutlaka arayacaktır biliyorum dönünce. Mutluluklar diliyorum.
Feyyaz Şerifoğlu bir mekan çıkışında takılıyor kameralarımıza. Bronz tenine bakacak olursak tatilden yeni dönmüş yakışıklı oyuncu.
Nasıl geçiyor sezon, yaz sezonu sizin için? Uzun süredir göremiyoruz size.
Güzel geçiyor. Yani projeyi bitirdik. Biraz kafamızı dinledik. Şimdi de tatilden sonra biraz işleri toparlama sürecindeyiz. Keyfimiz yerinde.
Ajda Pekkan'ın Harbiye'deki konserindeyiz. Cesur sahne kıyafetleriyle adından söz ettiren süperstar bu sefer melek kanatları ve transparan kostümüyle çıkıyor sahneye. Ajda Pekkan enerjik sahne performansıyla böyle coşturuyor sevenlerini.
Ajda Pekkan bir aksilik yaşıyor sahnede. Elinden mikrofonu kayıyor ama süperstar hiç bozuntuya vermeden devam ediyor sahne şovuna. Konserin sonlarına doğruysa büyük bir sürprizi vardı süperstarın. Kardeşi Semiramis Pekkan sahnede Ajda Pekkan'ı yalnız bırakmadı. İkili performansıyla izleyenleri büyüledi. İstanbul'da sahne alan Kenan Doğulu, hareketli şarkıları ve eşsiz sahne performansıyla sevenlerine unutulmaz bir gece yaşattı.
Sen hep kendini bileceksin, geçme sınırını çizeceksin. Önce rütbeni bileceksin. Artık herkes kendini bilecek. Varsa söyle doktor derdime bul bir çare. Ona doyamıyorum. Resmi duyumlarımı, koyun oyunlarımı, kah kah gülesim var. Çat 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 diye çatlamak üzereyim.
Şimdi de Kenan Doğulu'nun Harbiye'deki konserindeyiz. Sahneye geçiyoruz. Kenan Doğulu'nun yapay zeka ile üretilmiş görüntüleri yansıtılıyor dev ekrana.
Süper hızlı gelişti her şey, bir anda döndü şansımız. İşte hayat böyle bir şey, şipşak değişir her şey. Biraz mutsuz umutsuzken, çekim gücümü unutmuşken, evrenle barıştım bugün, iyi ki varsın.
Görsel şovun ardından Kenan Doğulu çıkıyor sahneye. Kendine has dans figürleriyle coşturuyor yine sevenlerini.
Ne duruyorsun kaderimizden tutar mı tutar?
Kafamdan al söyle çekip giderim güzel sahne. Güneşi bile kavurur senin beyaz gülüşün. Müdavim olurur, saçın sarışın. Omzumda kanatlarım, göklerdeki katlarım. Mezar seni olurum, yaşadığım İstanbul'u.
Kenan Doğulu ve Simge'nin sürpriz düeti geceye damgasını vurdu.
Seninle başım dertte. Simge ne yapsam bilmiyorum.
Kuruçeşme konseri öncesi Berkay'la birlikteyiz. Konserlerden fırsat bulduğu anlarda yeni şarkılar ve albümler üzerinde çalışıyormuş.
Yeni bir şarkı daha yapacağım herhalde Ağustos'un sonu ya da Eylül'ün ilk haftası. Ondan sonra bir tane daha yapacağım. Ekim'in sonu ya da Kasım'ın ilk haftası. Ondan sonra da bir sürpriz var.
Sohbet sonrası sahneye geçen Berkay, renkli repertuarıyla sevenlerine keyifli bir gece yaşattı.
Hoş geldin. Söylemem hiç derdimi, bilirsin sen beni hatta. Sen susunca kahrolurum, göz konuşur kalbim asla. Sarmaşık güllere dolaştım, sarmaşık güllere dolaştım. Öptüm sevdim, helalleştim. Öptüm sevdim, helalleştim. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum.
Sahneye aralarında Çağrı Telkıvıran'ın da bulunduğu arkadaş grubunun çıkmasıyla ortaya bu eğlenceli anlar çıktı.
Kaldırımda sokakta, ah bir dili olsa da bir konuşsa, anlatırdı masumca seni bana. Abe kaynana. Öpsem bebek gözlerinden çok ağlatırlar. Abe kaynana. Sarsam seni kollarından bir gün alırlar. Abe kaynana. Sevsem seni doyasıya yıpratır.